Aynı anda 4 farklı YouTube ve sosyal medya kanalını büyütüyorum. Hepsi tamamen farklı alanlarda. Birincisi ev yapımı ve yenileme ürünleri üzerine pratik fikirler ve yaratıcı çözümler paylaşıyorum. İkincisi motivasyon ve finans alanında ekonomi ile ilhamı birleştiriyorum. Üçüncüsü, gözlük üretim sürecini anlatan bir marka kanalı. Fabrikanın içinden gerçek üretim hikayeleriyle. Ve dördüncüsü, yani bu kanal, İntel Ajans. Burada bütün bu kanalların nasıl büyüdüğünü, içeriklerin nasıl hazırlandığını anlatıyorum. Tüm bu süreçte yüzlerce içerik üreticisinden, başarılı YouTuber'dan öğrendiklerimi uyguladım, test ettim, hangi fikir işe yarıyor, hangi format büyüyor, hepsini bu kanalda paylaşıyorum. Yani burası sosyal medya üretiminin perde arkası. Gerçek deneyimlerden, gerçek sonuçlardan oluşan bir laboratuvar. Eğer sen de içerik üretmeyi, strateji kurmayı ve kanallarını büyütmeyi öğrenmek istiyorsan, abone ol. Çünkü burada her şey gerçek tecrübeyle anlatılıyor.